Şu an oyun kaydediyor. Okey. Selamlar. Her şey kayıtlı. Ses kaydediyor, oyun kaydediyor, görüntü kaydediyor. Mini metro. Mini Metro'yu bayağıdır oynamamıştım. Hadi oynayalım. Nerede kaldığımı bile hatırlamıyorum. Baştan başlayalım. Londra mı? En baş. Bir oyunu hatırlayalım. Şimdi bununla bunu... Okey. Mini Metro bu şekilde basit bir oyun. Yolumuzu kuruyoruz. Yolcular oluyor. Şuradan alalım. Ve yolcular oradan oraya gidiyor. Çok güzel anlattım bence. Çık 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 çık. Nereye gideceğini gördüğünüz yolcular mesela zaten kare şeklinde, bu kareye gelecek. Bunu hızlandırabiliyor muyum? Evet. Böyle biraz hızlandırsam nasıl olur? Bunu buradan birleştir. Okey. Mini metro. Böyle kısa ve hani ne olduğu tamamen belli. Kısa oyunları severim. Saat sabah 5 mi? 5.30. O yüzden çok güzel konuşuyorum. Çok güzel cümleler kurabilirim şu an. O yüzden beni sevin. Şimdi bu şey ilk bölüm olduğu için daha ilk bölümde yok herhalde de bu kurduğumuz yolların belli bir sayısı oluyor. Tren raylarının diyelim. Böyle birleştirme varmış. Okey. Bak evet geldi mesela şimdi. Tren yolu alalım. Bir tane daha. Mesela şurayla şurayı birleştiremiyorum. Su kanalından geçemiyor. Şöyle yapsam. Okey. Mesela şurayı da şöyle uzatsam nasıl olur? Her şeyin birbirine bağlı olması önemli bu oyunda. Şu geçişler için tünel mi gerekiyor bana galiba? Tünel olduğu zaman. Şöyle alsam, şöyle dursam. Evet, ben salam. Hayır değilim. Bilmiyorum. Yorumlara yazın.
Böyle işte kuruyorsunuz, sonra sabaha kadar izliyorsunuz. Şurayı şöyle uzatabilir miyim? Aynen. Şimdi aslında diğer bölüme geçerken tünel alsam mantıklı olurmuş. Çünkü şuralardan da geçiş lazım. Ver. Mesela bana şimdi vagon mu hat mı? Vagon verse. Okey, şuraya bir vagon verelim. Burası bayağı uzun çünkü. Şurayla şurayı birleştireceğiz. Şurayla şurayı birleştirelim. Bir hattım daha var. Nereye hat kurabilirim? I don't know. Şu an 2x'teyiz ama sanki çok yavaş akıyoruz gibi hissediyorum. Okey, yolu uzatmam mantıklı mı bilmiyorum. Herkes birbirine girsin. Mesela şuradakiler çok bekliyor. Bu kırmızıyı küçültsem mi? Okey. Bu iyi mi oldu acaba? Hiçbir fikrim yok. Tünel ver, tünel ver. Kırmızı bence orada olmasın. Mavinin buraya gelmesi güzel. Tünel aldım. Allah Allah, tünel. Bu su üstünden geçmesi için tünel gerekmiyor mu? Burada çok beklediler. What the fuck? Evet, patlak vereceğim. Evet, böyle oldu mu? Bitiyoruz. Sonsuzluğa devam et. Yaratıcı modda devam. Ha, sonsuzluğa devam et dersem şey oluyor. Ama zaten bu bölümleri geçmişim. Bir son bölüme bakalım. Chicago'yu Budapeşte açılmamış. Bak mesela bu Boston'da en iyi yok. Boston'ı hiç oynamamışım. Bir Boston'a girelim bakalım. Şu anlık tek ray yeter. Küçücük bir yer zaten. Hızlandıralım.
Şuradan bir yol daha yapalım. Okey. Başka aynen. Şuradan da bir yol yapalım. 3. Başka yok mesela şu an. 2 tane tünel hakkım var. Şunu şöyle uzatabilirim. Hatta bunu da böyle uzat. Okey. Lokomotif ver. Vagon ver. Şimdi kırmızıya vagon ver bakalım, biraz uzun. Bir de lokomotif ver kırmızıya, tamamdır. Okey, sen şuradan getir desem çok uzun. Seni şunu keselim, sen şuradan getir. Böyle daha güzel olur. Sineklerden nedir çektiğimiz? Evet, Mini Metro böyle bir oyun. Kollarım çok güzel, kıllı kıllı. Şurayı da alalım. Bu bölümü bitirelim mi? Ölene kadar. Ya da yeterli mi? Aslında bu böyle bir oyunu tanıtma amaçlı. Böyle bir gameplay tadında güzel bir video olsun diye yaptım. Vagon ver bana, mantıklı. Şuna vagon ver. Bir de buraya şey ver. Vagonu buna verdi. Hayır. Vagonu şuna ver. Burası daha uzun. Tünel yok başka. Mesela şuna gitmek isteyen çok olabilir. O yüzden birleştirmek. Lan yine sinek mi var? Ne var ya? Her yerim kaşındı. Birleştirmek mantıklı olur o yüzden. Şunu şöyle mecbur alacağız. Şunu şuraya alacağız.
Hadi devam edelim, bırakasım gelmedi. Ölene kadar. Buna keşke 3x de gelse. Mini metroya. Şu anlık biriken bir yer mavide birikiyor gibiler. Şimdi şunda şurayı vagon ver. Şunu al böyle. Şimdi şuna bir vagon ver bakayım. Şuraya da bir lokomotif daha ver. <coughs> Burada 3 tane çalışıyor. Şunu şurayla birleştirsem de şu kırmızıyı oradan çıkarsam. Hayda, onu nasıl alacağım? Evet, orası benim ölüm noktam mı olacak? Yep. Bana hemen bir tünel lazım. Maalesef tünel yok. Lan güzel gidiyorduk. Birikme olmuyordu da şurası mahvedecek beni. Tüneli bozabileceğim bir yerde yok ki. Aha. Tamam, şuradan şuna. Güzel. Ver. Vagon da ver. Hemen şunu şuraya koy. Hemen. Okey. Kurtardım. Thumbs up. Boston'da 400 yolcu taşı achievement'ı geldi. Boston. Okey, şu an güzel gidiyor. Şunu şurayla birleştir. Şimdi buraya bir tane şey lazım. Bir lokomotif daha lazım. Aktarma. Aktarma neydi? Bilmiyorum.
Okey, bir yerden patlak vereceğiz ama nereden? Mesela şundaki bir taneyi şuna versem nasıl olur? Ya da şuna versem. Ne oluyor lan? Şşt. Sakin. Güzel gidiyor. Burası bayağı uzadı. Şunu şöyle yaptık mı? Okey. Bu bölüm patlamayacak herhalde. Patladık mı? Yok, dur. Tünel ver bakayım. Ortası çok birikiyor. Şuradan şuraya yol yapmam mantıklı olabilir. Hatta şuraya da yapsam. Güzel birikme yok. Bayağı bir gideceğiz. 1000'i rahat geçeceğiz gibi. Bir anda bir yer patlak verebilir ama. O sıkıntı olur. Evet, kendimi gördüğüm için salak gibi kendime bakıyorum. Saçma sapan talk show'lardaki aptal kadınları anlıyorum. Burayı niye yıldız yaptı? Şimdi nereye mantıklı olabilir? Birikme. Şunu kırmızıya koy. What the fuck? Heh. Şunu da şuna ver bakayım. Yok. Ne de onu dursun bakayım ya. Okey, 1000'i geçtik, güzel. Belki 2000'e de giderim. <clears throat> Bu mavi aşırı uzadı. Patlak vermek an meselesi olabilir. Hat ver bana. Şöyle saçma bir hat çekeyim mi? 1300. Şurada çok birikme oluyor ama oradan da 3 hat geçiyor yani. Bunu da geçir 4 olsun. Niye birikme olduğunu anlamadım. Aktarmanın ne olduğunu çözemedim. Fuck it. <clears throat> Maviye benim bir şey koymam lazım değil mi? Dur bu kalsın, ne yapıyorum? Okey. Bu şekilde mini metro. Tutturmak biraz zor. 1678 bastığında iyi oldu bence. Baksana 500-800 yapmışım. Demek ki daha akıllanmışım diye düşünüyorum. Yaprak Gaming bye der.